Biraz önce Sayın Leyla Zana'ya hakaretamiz, küfürlü e, tezahürat yapıldığını e, kürsü arkasında Sezai Bey'den öğrenmiştim. Ve
Lütfen dinleyelim. Sayın Hatip konuşuyor, Sayın Grup Başkan Vekili konuşuyor.
ya müsaade eder misiniz arkadaşlar?
Müsaade edin lütfen. Lütfen. Sayın Akçay, yeniden başlatacağım.
Sayın Zengin, müsaade eder misiniz? Anladım da bana da üzülün ya lütfen.
Ama söz verdik Sayın Akçay'a, lütfen. Yeniden başlatıyoruz, buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Biraz önce öğrendiğim bu hadiseyi, küfürlü e, Leyla Zana'ya yapılan küfürlü tezahüratı şiddetle kınıyorum. İkincisi, bir noktada ben koyuyorum. bin dokuz yüz doksan iki yılında o zamanın partisi HEP diye hatırlıyorum. Leyla Zana'nın mensup olduğu HEP heyeti e, Milliyetçi Hareket Partisi'ne ve başbuğumuz Alparslan Türkeş'i de ziyaret etmişlerdi. Bir rapor sunmuşlardı. O görüşme esnasında başbuğumuz Alparslan Türkeş de Leyla Zana'ya kızım diyerek hitap etmişti. O dönemde e, çok da konuşulmuştu. Başbuğ Alparslan Türkeş'in kızım diye hitap ettiği bir şahsiyettir. Nokta diyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.